Kızım.
Kıracağım mı?
Kızım.
Gel bakalım. Hadi bakalım.
Ben arıyorum.
Bakalım. Şurası nasıl ha iyi.
Ben arıyorum.
Sese top ya ben reklam değil bu ha.
Mama.
Baldi baldi.
Mama.
Fatma evet. Bakalım başlayalım.
Mama.
Dur tamam çözdüm. Dur.
Hayır.
Ha okey.
Gidiyor. Gidiyor.
Çok saçma lan. Ee, altı. He biliyorsun. Ne? Ha, sekiz. Lan baldi geldi ya. Çok saçma. Nasıl yapacağım bunu? Kerem Taş. Elim o kadar hızlı değil benim. Benim matematiğim kötü.
Ha.
Vallahi.
Mama gidiyor. Mama.
Şunu çözeyim.
Mama.
Şuradan itibaren yapacağım.
Mama. Mama.
Dur gitsin oradan gitsin o.
Hayır.
<gasps> Kaç lan.
Mama. Mama.
Kaçıyoruz kaçıyoruz. Çok hızlıyız, çıkmaz yer. Bir dakika.
Hayır.
Burada kitap yok ki. Tamam. Ses duydum. Sese bak la.
Hayır.
Please go to washroom. Find book to complete test, take key and leave house. Okay. Aa! Aa! Korkuyorum.
Mama. Mama.
Hayır, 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 hayır.
Ne?
Lanet olsun bu reklamlara.
Oha, Ahmet.
Ne oldu?
Oh.
Korkuyor mu lan? Bu sesle de korkma bence. Müziğe bak şimdi. Washroom neresi? Şurası. Classroom. Please go to classroom. Neresine geliyor? Bence yapmamalılar ya. Çok saçma. Yok on bir. Nasıl yanlış lan? Geldi ki.
Aa, çok sinirlendim.
Ne oldu?
Öldüreceğim şimdi onu.
Nesi Mert?
Ana, Roblox oynayacaktık da Roblox yok ki artık. Değil mi Kerem?
Abla.
Roblox mu sence? Değil mi Roblox gibi? Çok sinirlendim şu an o hocaya. Baba baba tipe bak tipe.
Abi geliyor.
Gelmiyor şu an. Geziyor mal. Oyun en azından kısa yani, bölümleri kısa. <gasps> Şansıma tüküreyim.
Oldu.
Ha ha ha. Bir dakika bir dakika.
Abi.
Bu ne lan?
Ha.
Bu ne? Nerede?
Hadi.
Bu ne lan? Puzzle. Lan ben... E. Ya lanet olsun. Ben nereden bulayım oğlum? Acaba yanlış yapınca mı geliyor? He?
Neyse.
Nasıl?
Hı.
Sen görebiliyor musun?
Hı.
Ee,
Hı.
boş. Geliyor geliyor.
Gidiyor. Gidiyor.
Şuradan bir fake. Şuradan da bir fake.
Ne?
Sal beni.
Yok.
Lan. <laughs> Fake bak. Oo, geliyor.
Gidiyor gidiyor.
Ha ha, kaybettim. Kaybetti herhalde.
Yes. Oldu.
Kurtulduk.
Hadi oldu.
Her yerin kapısını açalım. Neresine geliyor keltoş? Geliyor geliyor geliyor. Koşmazsa kaçamayacağız.
Aa!
Sakin. Abinle.
Abi.
Take and leave the house.
İyi.
Sakin.
Gigi abla.
Lan. Burada kapıyı kapatabiliyor muyum? Ohoho. Şimdi.
Yeah.
M, map. Yok geliyor. Şu an nerede bu keltoş?
Hı. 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 Abi.
Geldi. Nerede keltoş? Keltoş da kafana tüküreyim. Tamam dur sakin.
Over. Ne?
yedi on iki mi? Eyvah.
on üç mü lan? yedi, on dört, on üçmüş lanet olsun. Ben ne kadar kötü bir matematikçiyim ya.
Mo mo.
Abin çok kötü matematik yapıyor.
Geliyor.
iki. Aa, lan yeter.
Şimdi
Lan kaç çıkıyor beşten yedi çıkınca? yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir
ya.
ve sıfır yok. İmkansız sıfır çıkmaz. Geliyor mu lan? Gelmiyorsa yapalım.
Hı.
iki.
İki.
A, lan ne diyorsun? altıdan a eksi iki. Lan neresine geliyor? Git lan. Git. Anladım şimdi arkadaşlarım. Şimdi eksi altı. Y eksi dört. Y sekiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet.
sekiz. Yes sir. Yes sir.
Güzel.
Haha. Bak bak neyim var benim? Anahtarım var.
Burada.
Bebeğe bak. Kaçalım.
Kızı.
Yeah. Yeah. Ne oldu lan kötü baldi? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Aa. Bu kadar easy bir oyunsun, tamam mı?
Ama
Seni saniyesinde bitirebilirim şu an.
ben.
Korkma lan. Şu an arkadaşlar bu oyunu bir tekrardan bitireceğim. Evet. Evet arkadaşlarım benim. Lan.
Hı.
What the What the hell? Nerede lan? Please go to the washroom.
Allah.
Sakin sakin sakin. Mal mı bu? Şuraya koydu. Bak şimdi sınıfa girsin.
Hı.
Ee? Ee?
Evet.
Classroom. Aa, şerefsiz görme. Görme git. Sakin.
Süper.
Mal ya. Evet, washroom tuvalet herhalde. Tuvalette mi?
Evet. Hayır.
Buraya geliyor. Burası erkekler tuvaleti. Nasıl biliyorum ama.
Oo. Oo.
Lan nerede lan? Şurada mı? Bir tek burayı açmadım. Burada da yok lan, kitap yok. Bir tek kızlar tuvaletini açmadım.
Ama çok ama
Fatma.
ama
Evet, hepsine baktım bir.
ama
Mal ya. Belli bir bölgesi var. Oradan çıktıktan sonra da bitiriyor. Oyun kolay arkadaşlarım benim. Oha!
oldu. Hı? Hı?
Yok la. Bu mu? Yok. Buradaymış. Bunu bilmiyorum. Yok, yazmıyor da. Dur sakin. Şurası geldik mi biter. Ben ıslant da. H F Delta dört bir H I Tırgem T
Ne?
Fazle.
Ne?
Tamam, kaçtık arkadaşlarım benim. Kaçtık Kerem Taş. Kaçtık lan. Lan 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 lan. Çak be. Nasıldı Kerem Taş?
Ne? Ne?
Arkadaşlarım benim, görüşürüz arkadaşlarım benim. Bir dakika, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlarım benim.